Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesap tanıtımı yapacağız. Bir dakika. Mehmet.
Serkan kanka eyvallah iyi.
Kanka Mehmet. Ben şimdi hesap tanıtımı çekiyorum. Arkadaşlar şöyle iki tane destansı var.
Tamam.
Hesapta valla altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört, elli altı, altmış tane set var.
Evet. Her neyse.
dört tane kask var arkadaşlar.
Evet.
Başlıklar da böyle. Böyle yavaşça indireyim şöyle bakın. Şap şeyler de gözlükler de böyle.
Kanka şey diyeceğim. İyi oynadın, ben vuruşları falan çıkardım. Şimdi sana ben şey yapalım mı? Instagram yüklesen. Instagram hesabını aç, tamam mı? Ben de çektiğim vuruşları sana atarım şeyden, nasıl diyeyim.
Yok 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 kanka istemiyorum.
TikTok'tan, tamam.
Arkadaşlar bakın burada maskelerim. Ondan sonra buraya da böyle geldikten sonra burada da bunlar var.
Tamam. Kanka biz bir set yapalım. Dinle beni. İkimiz bir tane set yapalım.
Çantalardan bunlar var. Bunlar da böyle süsleme.
Kanka ikimiz bir tane set yapalım ve bu setimiz full dursun. Kimse almasın. Sadece ikimiz de olsun. Tamam mı?
Arkadaşlar bakın. Bir de alt böyle. Ayakkabılar da böyle. Yükselt.
Kanka şunlar varsa şunları giy.
Arkadaşlar bir de bizde şöyle bir, bende bir de hemen şöyle yükseltilebilen var. O bende bir tane buggy var desen olarak. Yani burada da böyle emojilerim var. İşte. İşte bunlar var. Paraşütler derseniz böyle uçak desenim var şöyle. Başka bomba desenlerim. Ondan sonra cima burada da şeylerim var, eşyalarım. Aşağıya aşağı ineceğim. Materyal var, çiçek. Arkadaşlar hesap tanıtımı bu kadardı. Ha dur, daha bitmedi. Ünvanlardan iki tane efsanevi var. Yani iki tane başarım var efsanevi. Ünvanlar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Altıncısı da gelecek yakında. Bunlar burada böyle.
Arkadaşlar size gizli bir sır vereyim mi?
Bunlar böyle.
Ödüllere tıklayınca orada gümüşle alınan gümüşle alınan
Burada da böyle var. Bir de bunlar var.
Buradan bir bokum yok.
Şuraya doğru inin. İnin, bayağı inin.
Burada hiçbir şeyim yok.
Başlıkları geçin hatta.
Burada da bir şeyim yok. Burada da bir şeyim yok.
Orada bir yerden fazla inmeyin. iki yüz doksan dört liraya bir tane set var. Serkan.
Burada da bir şey yok. Ne oldu kanka?
Kankam. Sana aldığım, aldığım O C'li silahı sana da alayım mı?
Kanka bana nasıl silah alacaksın ki?
Sen videoyu kapattığında haber et bana.
Tamam kanka. Arkadaşlar bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.